Tekrardan herkese merhaba. Şimdi battaniyemizi sonlandırdık. Kenar aralarını bu şekilde iki sıra trabzan yaptık. Ve son olarak böyle bir ponpon yapmayı düşündüm kenarına. Şimdi hep beraber bu pomponu yapalım. Yeni başlıyormuş gibi düşünelim. 8 zincir çekerek pompona başlıyoruz. 1, 2, 8 zincir çektim. Dördüncüyü sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncünün içine tığımın üstüne ipimi alarak ikili trabzan yapıyor gibi yapıp yapmayacağım. Yani şöyle ilkini alıyorum. İkinci tığımda bırakıyorum. Tekrar alıyorum. Aynı boşluğa bir tane daha, ikisini çekiyorum. Tığımda 3 tane ilmek var. Alıyorum. Bir tane daha yaptım. Tığımda 4 ilmek kaldı. Bunu pomponun kalınlığını ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. 5 olur, 6 olur. İpiniz çok kalındır, 4 olur. Bu şekilde kaç tane yaptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptım ben şimdi. Şöyle tığımda kalan ilmekleri gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğim var. Zincirle beraber 6 ilmeğim var. 5 tane yaptım. Bir tane daha yapıyorum şimdi. 6 olsun istiyorum. Daha tombik dursun istiyorum. Böyle. Sonra bu hepsini birlikte geçirip bir zincirle kapatıyorum. Şimdi bu bir tarafı. 3 zincir çekiyorum. Tekrar şu köküne, şuraya, zincirin başlangıcı yerine aynı işlemi tekrar ediyorum. 1, 2, 3. Yani ikili trabzan yapıyor gibi ama sadece ilk ikisini alıp trabzanı kapatmıyoruz. Evet. Bitti. Sonra ilmeklerin hepsini birlikte topluyorum. Bir zincirle kapatıyorum. Şimdi bunu bu şekilde birleştireceğim. Onun için de şu tepesine, yani şu altta yapmış olduğumuz pomponun tepesine, fıstığın ya da bu fıstık aslında fıstık yapımı, Bu şekilde sokup ilmek kaydırarak şöyle içinden geçiriyorum ve ponponum olmuş oluyor. 4 zincir çekiyorum. 4 zincir çekiyorum. Sonra şuradan trabzanları sayıyorum. Ben 6.'ya yaptım. Şu şekilde durdu. Aralıkları biraz fazla olsun istedim. Siz beğenmezseniz daha kısa yapmak istersiniz. Daha uzun yapmak istersiniz. O sizin tamamen tercihinize bağlı. Sayıyorum şu an hangisinde, mesela şu tepede 1, 2, 3, 4, 5, 6.'nın içerisine batarak tepe boşluğuna, trabzanın tepe boşluğuna batarak sık iğne yapıyorum ve bunu buraya bağlıyorum. Böyle bir ponpon elde etmiş oluyorum. Bir tane daha yapalım. Sonra videoyu sonlandırabiliriz. 8 zincir, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir yaptım. İlmeğimi üstüne aldım. Dördüncüye 1, 2, 3, dördüncü zincirimin boşluğuna gelip ikili trabzan yaparmış gibi yapıp yarısını alıyoruz. Fıstık yapıyoruz. Tekrar bir tane daha. Buraya dediğim gibi ipinizin kalınlığına bağlı olarak istediğiniz kalınlıkta fıstık yapabilirsiniz. 5 de olur, 6 da olur, 4 de olur. Ama 3 sanki ya ip kalın bile olsa 3 olduğunda biraz sıkıntı olabilir. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle. Pofuduk pofuduk durdu. Ben beğendim. Bir zincir çektim. Zincirle kapattım. Yarısını yaptım. 3 zincir çekiyorum. Tepe diğer trabzan kapattığım boşluk var ya, oraya onun zincirin boşluğuna 1, şu 2, anlaşılıyordur herhalde. Şöyle 3, 4, 2 tane alıyorum. Gerisi ilmeğimde kalıyor. Yaparken şöyle hafiften de ipliği çekersek, yani direkt böyle dibinden, yani şu şekilde değil, bak böyle aldık. Hemen böyle dibinden değil de hafif uzatarak yaparsak daha güzel oluyor. Hepsini bir kere de topluyorum. Bir zincirle kapatıyorum. Sonra bu şekilde gelip şunun şöyle Netleşsin diye bekliyorum. Dibine batıyorum. İlmek kaydırmayla kaydırıyorum ve pomponum hazır. 4 zincirle tekrar buradan 6 tane trabzan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. trabzanın tepesine sık iğne ile bağlıyorum. Bu kadar basit bir şey aslında. Evet, şöyle pomponlarımız. Bunu her istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz ama battaniye kenarına sanki böyle daha çok yakışır gibi. Bebek battaniyelerine yapabilirsiniz. Ne bileyim, ayakkabının kenarını mesela ponpon olarak kullanabilirsiniz. Botların kenarlarına. Her şeyde güzel olabilecek bir ponpon anlattığımı düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve o zile dokunmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarla buluşmak üzere. Hoşça kalın.